Şarkıcı ve oyuncu Yonca Evcimik, annesi Kadriye Evcimik'in acısı ile sarsıldı. Kadriye Evcimik'in bugün Bodrum'da yaşamını yitirdiği öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 90'lı yılların pop sanatçısı Yonca Evcimik'in annesi Kadriye Evcimik, bugün Bodrum'da vefat etti. Kadriye Evcimik'in yaşlılığa bağlı sebeplerden dolayı hayatını kaybettiği öğrenildi. Evcimik'in cenazesi yarın Bodrum'dan İstanbul'a getirilerek, Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilecek. Ünlü oyuncu ve şarkıcımız Yonca Evcimik'in annesine Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.